Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Ee, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? F P S modunda taksicilik yapacağız. F P S modu yani first person mod, yani şu oluyor arkadaşlar. Aracın içinden veya kendi görüş açımızdan birincil kamera gibi bir şey oluyor. Onun modunu yaptım. Ee, o modla taksicilik yapacağız arkadaşlar. Bakalım, e, umarım eğlenceli vakitler geçiririz. Bacak Taksi'ye hoş geldiniz şimdiden arkadaşlar. Ee, bu taksinin ismini Bacak koydum. Niye böyle bir şey yaptığıma dair hiçbir fikrim yok. Yani koydum. Öyle diyeyim ben size. Evet arkadaşlar, neyse. İlk müşteri geldi diyebiliriz. Geldi. Şu an first person'a geçtim hemen ama e, konumunu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Yani e, mesafeye bakmadım. Hemen şuradan yardır yardır gideceğiz. Kardeşim geçmiş olsun, müşterini ben kaptım. Hadi bakalım arkadaşlar, abone olmayı unutmuyorsunuz. Oldu lan, polis sireni miydi o? Bir ses duydum. Arkadaş şuraya arabayı bırakmışsın gitmişsin. Şurada bir nosumuzu açalım. İnşallah yetişiriz. Bakalım taksicilikte ne kadar kazanacağız. Toplam on bir bin yüz dokuz bin, on bir bin yüz dokuz paramız var. on bir bin yüz dokuz, aynen. on bir bin yüz dokuz paramız var. Eee bayağı bir hızlı girdim abi viraja. Bayağı bir hızlı girdim. Lan lan lan. Vallahi şuradan gideceğim, yapacak bir şey yok. Bacak taksi her yerde. Bayağı uzunmuş o yalnız ha. Harita nerede? Evet, yukarıda kalıyor. Umarım yetişebiliriz. Ya vallahi taksicilik zor ya. Ekmek parası kazanmak zor arkadaşlar. Gavur işi kumarı bıraktık. Vallahi yalan söylüyorum, ben bırakmam kumarı da. Ha, oynamak istemiyor canım nedense kumarı. Bakalım şöyle birazcık taksiye çıkayım dedim. Bir tane admiralımız var altımızda. Tabi ee, daha farklı araçlarda olabilirdi ama admiral bulduk. Admiralle devam. Ulan bu, bu yokuş ölüm gibi işte ya. Vallahi bu yokuş ölüm gibi arkadaşlar. Yalnız biz çıkıyoruz da doğru çıkıyoruz inşallah. Bence yanlış geldik. Evet. O arkadaş şuradaydı. O yüzden ne yapacağız? Bacak taksi her yerde arkadaşlar. Bacak takside durmak yok. Evet. Bayağı durduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bacak taksi dimdik ayakta. Biz büyük ihtimal yetişemeyeceğiz. Yok, yetiştik. Vallahi şerit merit dinlemedik anasını satayım yetişeceğiz diye ya. Evet, orada bir aşağıya attı bilgisayar, tekrardan geldi. Şuradan bir selam verelim. Yakışıklıya bak.
Alhambra'ya gidecekmiş. Hemen şuradan geri geri çıkacağız abi. Şuradan Alhambra'ya e, götüreceğiz. Baksana şu yakışıklılığa bak ya. Maşallah. Hadi bakalım. Gidelim. Orada bir altı, altı attı bilgisayar nedense ya. Formattan sonra bir türlü ben bakıyorum arada bir de. Hiç güzel bakmıyor.
Hakan yavaş, ciğerimi söktün.
Hadi bakalım. Bakıyor. Ben yola bakayım en iyisi, yoksa kaza yapacağız. Hadi bakayım beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Alhambra'ya doğru yola çıktık. Ee, F P S modunda sürmesi gerçekten zevkli. Daha önce de kullanmıştım bu modu. Ee, fakat ondan sonra sildim bir şeylerden dolayı.
Ciğerimi söktün.
Ee, Alhambra'ya doğru yola çıktık şu an. Hemen şuradan şöyle şuradan da hemen sağa sola da bakmadık ama. Direkt yapıştırdık. Burada ceza yiyebiliriz. Biraz frenleyeceğim. Şöyle eh, mis gibi oldu ya. Bakalım ne kadar dolar gelecek bize. Balıkçılık da tuta, balıkçılık da yapabilirdik aslında ama. Olsun F P S. Ya ben taksicilik yapmayı seviyorum yani. Keyif veriyor. Gerçekten de keyif aldığım bir meslek. Ee, bu arada Alhambra ne tarafta kalıyordu lan? Biz yanlış mı girdik? Neredeydi abi Alhambra? Unuttum lan yerini. Ha şurada sağda, tamam tamam şimdi hatırladım. Bir an unuttum ya. Vallahi yerini unuttum ya. Şuradan hemen Alhambra'ya doğru geldik. Şöyle abi sağa çekeyim. Evet.
Hakan yavaş, ciğerimi söktün.
Evet, ilk müşterimizi aldık arkadaşlar. Ee, bakalım var mı? Oğlum cam açık, ben hala yazıyorum ya. Şu camı falan bir açalım. Şuradan şöyle bir ee, ne tarafa doğru gidelim. Şu köşede bir yerde duralım. Ee, hadi bakalım. Şöyle köşede bir yere geçeceğim. Oradan sonra videoya devam edeceğim arkadaşlar. Vallahi ha şöyle şuralar iyidir. Şurada dursak şöyle. Bir bir şey geldiği zaman hemen alarma geçeriz. Şuradan da tekrardan şöyle beklerim. Evet arkadaşlar, burada kesiyorum videoyu. Sonra devam edeceğiz hemen. Bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Devam ki. Devam ki. Geleceğim diye bittin. Hadi bakalım hızlıca gidiyoruz abi. Ee, müşterimizi alıyoruz. Güzel güzel paramızı kasıyoruz böyle. La ceza yedik ya. Bütün kazancı kaybedeceğiz ya. iki milyar şey iki bin dolar, iki milyar nereden çıktı? Hadi bakalım. Şuradan şöyle bir sağ, şuradan bir sol. Ocağı var inceciktir.
Vallahi parça da on numara arkadaşlar. Resimlere çaktım, daldım bir cigara yaktım. Hadi bakalım. Ulan ne sürüyorum arabaya? Acayip sürüyorum he. Yemin ediyorum. Nerede bakalım bu adam? Bizim marketin o taraftaymış herhalde. Hemen gidelim alalım abi adamı. Hemen yardır yardır şuradan. Ulan ceza yiyeceğiz he. Çok hızlı gidiyoruz. F P S modunda bayağı zevkli oluyor yalnız he. İsteyen olursa atarım F P S modu. Gerçi siz biliyorsunuz zaten. Gel bakalım zenci. Uzakları. Hemen ev adresini yazdı. Şöyle sen gelme. Şöyle açalım abi. Şuradan bir sol. Haydi bakalım. Haydi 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 götürelim hemen şunu bırakalım arkadaşlar. Ulan ne biçim geliyor dondurma arabasına bak. Canavar kamyon. Hadi bakalım şuradan bastır bastır gidelim. Haydi bakalım, haydi bakalım. Haydi bakalım. La oğlum burası ters şerit ya, hayvan mısın ya? Adama bak ya. Öküz amına. Bu ne ya? Bu ne yapıyor ya? Öyle araba mı sürülür? Allah Allah. Gel de taksicilik yap ya. Sinirli taksiciyiz aga biz. Allah sinirliyiz ha. Hadi bakalım. Bıktım. Bıktım nazlarından bıktım. Haydi bakalım az kaldı. Şuradan bir sol abi. Şuradan bir sağa. Abi ben, ben de ters şeritten gidiyorum bu arada. Ama dönerken ne yapayım? Araba kayıyor ya. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. La Şerif ne yapıyorsun lan? Arabanın amına kodun lan. Hayvan Şerif. Araban... Ya sövecektim de orada neyse. Chatten sövmeyeyim. Şu adam bırakayım. Arabanın amına kodu ya. Zaten kazandığımız iki üç kuruş dolar. Ben yazana kadar adam gitti zaten. Neyse şuradan gidelim abi. Burada da yavaş yavaş videonun sonuna doğru gelelim. Yoksa biz kanser olacağız bu adamların yüzünden ya. Vallahi bak. Şuradan hemen gideyim arabayı yaptırayım. Oradan da hemen kapanışa doğru geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu umarım beğenirsiniz. Herkes kendine iyi baksın. Y T M'den de referans almayı unutmayın. Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Serinin gelmesini istiyorsanız da yorum olarak yazabilirsiniz. Herkes kendine iyi baksın.